Bazı insanların yanında neden huzursuz hissediyorsun? Çünkü enerji yalan söylemez. Gel anlatayım. Bazı insanlar nazik görünür ama onların yanında bir şey garip gelir. Gerginleşirsin, boğuluyormuş gibi hissedersin ama bunu açıklayamazsın. Çünkü zihin kelimeleri değil, enerji ve beden dili gibi sinyalleri okur. Psikolojide buna duygusal bilişsel uyumsuzluk denir. Yani bedenin başka bir şey hissederken sana söylenen şeyler tamamen zıttıdır ve bu uyuşmazlık seni tüketir. Karşındaki kişi sana gülümser ama içinde seni küçümsüyordur ve zihin bunu anlar. Bu yüzden bazı insanlar seni sadece konuşarak değil, enerjileriyle baskılar. Amaçları seni rahatsız etmek değilmiş gibi görünür ama senin özgüvenin yavaş yavaş erir. Unutma, toksik insanları kelimelerinden değil, yanındayken hissettiğin sessizlikten tanırsın. Bunlar sadece buzdağının görünen kısmı. Daha fazla psikolojik teknikler için biyografimdeki Karanlık Psikoloji kitabımı mutlaka oku. Çünkü ya sen yönetirsin ya da yönetilirsin.